Evet arkadaşlar. Marketten gofrik aldım. Gofrik. Anlama yapıştıracağım gofriyi. Herkes duysun. Gofrik. Gofrik. Herkes alabilir böyle. Her markette var gofrik. Tadı aynı Dubai çikolatası gibi galiba. Öyle diyorlar içi. Bol Antep fıstığı galiba. Şundan anladım. İlk defa yiyorum. Hiç yememiştim. Dubai çikolatası galiba. Adını değiştirmişler. Gofrik yapmışlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Böyle. Görüyorsunuz mu? Bakın. Açtım mı sence, açmadım mı? Açtım. Çünkü ekmek, süt, mendil, soğan aynı böyle. Resmi önemli değil. Ben şu, bunun karamellisi de çıkmış. Neyse, önemli değil o. Ekmek, süt, mendil, soğan. Ekmek, mendil, soğan. Gofrik. Tadalım. Hı hı. Gofrik. Bye bye. Merhaba gofrik.